1461 Hekimoğlu Kulübü Başkanı değerli dostum Celil Hekimoğlu, siyaset temsilcilerimiz Suat abi de burada. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, Trabzon Fırıncı Odası'nın biraz boy sorunu olduğu için kusura bakmayın. Trabzon Fırıncılar Odamızın 2026 Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi öncelikle sözlerime başlamadan önce geçtiğimiz hafta pazartesi günü bir kaybımız oldu. Babamı kaybettim. Allah razı olsun. Bununla ilgili burada bulunan dostlarıma, esnaf camiama, cenazemize iştirak eden, bizi sosyal medyadan arayan, telefondan arayan bütün dostlarıma şahsım ve ailem adına tekrar teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadınız, acımızı paylaştınız. İyi ki varsınız. İnsan bu acılı günlerde şöyle bir gerçeği görüyor. Dostlarımızı artırmamız lazım arkadaşlar. Dost sayısını artırmamız lazım. Kırgınlıkları azaltmamız lazım. Hamdolsun, şükürler olsun Yaradan Mevla'ya ki Trabzon'da dost artırabilmişiz. Aslında o kadar çok konuşulacak şey var ki buraya çıkarken yönetim kurulu arkadaşlarımla birkaçımla sohbet etmiştim. Bayan üyelerimiz var. Esnafımızın birçoğu işini bırakıp geldi buraya. Küreğini bırakıp, abunhaneyi bırakıp geldi. Çok konuşulacak şeyler var STK'larla alakalı. Trabzon'da arkadaşlar o kadar enteresan işler oluyor ki hak etmeyen insanlar bu STK'ların bazı kısımlarını ellerine geçirmişler. Babalarının mallarını bu şekilde kullanamazlar. Biz bundan muzdaribiz. Niye biz esnafız? Esnafın temsilciliğini yapıyoruz. Ay sonu geldiği zaman sıkıntılarımız belli ortak. Ama Trabzon'da bu STK'lar da, burada STK başkanlarımız da var. Özür dilerim heyecandan dolayı oda başkanlarımız var. Siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Bu esnaf odalarını isim vereceğim olmayacak, vermeyeceğim olmayacak. Bayan üye arkadaşlarımız var dediğimiz gibi. Kin ve nefret üzerine yürütüyorlar arkadaşlar. Biz insanız, etkilenen varlıklarız, duygusal varlıklarız. Acılı günlerinde insan birlikte olduğu insanları yanında görmek ister. Başkanım bu arada cenazemizle ilgili anlattık, siz yoktunuz. Teşekkür ediyoruz tekrar. Acımıza geldiniz, ortak oldunuz, paylaştınız. Trabzon Esnaf Odalar Birliği'ni yöneten arkadaşımız var. İsim Metin Kara. Ya buraları kin ve nefret üzerine yürütüyorlar arkadaşlar. Cenazemiz oldu, annemizin cenazesine gelmedi. Babamız öldü, babamızın cenazesine gelmedi. Ya buralar senin babanın malı değil ki kardeşim ya. Yani senin bir oda başkanının babası vefat ediyor, cenazesine gitmekten imtina ediyorsun. Bu nasıl kin, nasıl nefrettir ya? Bunu belirteceğim, devam edeceğim, kısa konuşacağım. Değerli arkadaşlar, biz ve ekibimiz 3 dönem önce yönetime geldik, değerli başkanım. Biz yönetime geldiğimiz zaman Trabzon'da Fırıncı sektörü inan çok kötü bir durumdaydı. Burada birçok fırıncı üyemiz var, dostlarımız var, ablalarımız var. Trabzon'da istikrar yoktu. Oda yönetimi yoktu. Resmiyette vardı. Ne esnafımızın sıkıntılarına ilgiliyordu, ne fiyat alabiliyordular, ne bir düzen sağlayabiliyordular. Biz aday olduk, dedik ki değerli arkadaşlar, biz bir olacağız. Paydaşlarımızdan beraber bunun içinde un sanayici arkadaşlarımız da var, geldiler, hoş geldiniz. Mayacı abilerimiz var, Halil abi burada, abi sen de hoş geldin. Biz Trabzon'da paydaşlarımızdan beraber güzel istişare yaparak bu odayı aldık, ayağa kaldırdık arkadaşlar. 3 dönemdir buradayız. Türkiye'nin tek haksız rekabet olmayan ili Trabzon'dur. Dün akşam federasyon başkanımızla görüşüyorduk. Biraz sohbet ettik. Size selamları var, üyelerimize selamlarımızı, hürmetlerimizi ilettik. Hayırlı olsun için. Trabzon'un haricinde bölgemize dair haksız rekabet var arkadaşlar. Biz alın terimiz sembolü bir iş yapıyoruz. Yani ekmeğimizi ekmekle kazanıyoruz. Herkes evinde uyurken biz kalkıyoruz gece saat 12'de 1'de iş yerimizi açıyoruz. Gerçi birçok iş yerimiz kapanmıyor. Nedir? Am hizmeti yapıyoruz. Vatandaşımıza bulunduğumuz şehre hizmet edelim. Ancak bu STK'ların içinde öyle insanlar var ki amaçları hizmet değil, dertleri insan değil. İyi biçim geziyorlar arkadaşlar. Ne yaptık? Biz göreve geldiğimiz zaman önce esnafımızı bir araya getirdik. Toplantılar yaptık. Uymamız gereken kuralları anlattık. Hem insan olarak hem vicdan olarak hem hijyen olarak. Hijyen kursları verdik. Bunu zaman içerisinde tekrarladık. Uymamız gereken kuralları anlattık. Sağ olsun esnafımız da bizi anladı. Bugünlere kadar geldik. Az önce Emine Hanım şöyle bir şey dedi. Genel sekreterimizdi. Başkan ve yönetimi maaş almıyor dedi. Değerli arkadaşlar, biz vicdan sahibi insanlarız. Hepimizin işi var, ticareti var. Biz 12 yıldır burada görev yapıyoruz. Ben ve hiçbir yönetici arkadaşım odamızda maaş almıyor. Ayrıca bunun haricinde maaş almayı bırakın, biz yönetim olarak bir aidat belirledik. Hatırı sayılır bir aidat. Burada miktarını demeyeceğim. Her ay odamıza bunu bağışta bulunuyoruz. Çayımızı, kahvemizi, gelen misafirimizin yemeğini, çaycımız da buradadır, Burhan abi de burada. Bunları biz kendi cebimizden, yani odaya hiçbir şeyimizi mal etmiyoruz. Gerek şahsımızdan alakalı, gerek odanın faaliyetleriyle alakalı. Burada üyelerimiz bundan rahat olsunlar. Gerçi birçoğu biliyor. Biz dışarı toplantılara gittiğimiz zaman bile değerli arkadaşlar kendi cebimizden biletlerimizi alıyoruz.
Konaklarımızı da kendi cebimizden yapıyoruz. Bunu odaya mal etmiyoruz. Niye? Burada herkesin hakkı var. Bizim işimiz var. Burayı hakkaniyetli yönetelim. Yani arkadaşlar biz vicdan sahibi insanlarız. Helalı ve haramı bile şükür Yaradan böyle. Üyelerimiz de bunu 3 dönem bizi tercih ettiler. 2 dönemdir Allah razı olsun sizden. Güzel birliktelik yakaladık. El ele verdik. Başkanım beraber dediniz. Bugün de huzurunuza geldik. Ne yaptık bu ayrıca 12 yıl içerisinde? Trabzon'da gerek siyaset, gerek bürokrasi, gerek de teknokrasi içinde olan kurumlarımızdan el ele çözüm odaklı çalıştık. Şimdi Ahmet Başkanım Ortahisar Belediye Başkanlığı görevine geldi. Biz kendisini zaten önceden de tanıyoruz. Allah razı olsun. Çözüm odaklı çalışıyoruz arkadaşlar. Halk ekmekle alakalı da Ahmet Başkanım bizi ziyarete geldiği zaman, hatta bundan alakalı Büyükşehir Belediye Başkanımız da, onu da burada alalım, Ahmet Metin Genç. Allah ondan da razı olsun. Fabrikalarla alakalı çalışmaları vardı. Biz oturduk, protokol yaptık. Anlattık. Başkanım biz esnafız. Belediye esnafınla rekabet yapmaz. Esnafını ayakta tutmak için projeler üretir. Sağ olsun Ahmet Başkanım da Allah razı olsun. Halk ekmek reyonlarını kurdular. Yine bizim üyelerimizden ekmeği alarak bu esnafa bir katkı sağlamış oldular. Çünkü biz geçmişte bu fabrikadan çok çekmiştik arkadaşlar. Konular uzun, biraz dağıtıyorum ama. Allah razı olsun iki Ahmet Başkanımızdan da, iki Ahmet'i de seviyoruz inşallah, o şekilde diyelim. Geldiğimiz ilk yıllarda bir kısa kısa bu yaptığımız faaliyetleri anlatalım arkadaşlar. Suriye'de tabii Suriye krizi patlak verdi Celil Başkanım. Biz ne yapabiliriz dediniz. Yani Trabzon fırıncılar olarak, esnaf zanaatkar olarak ne yapabiliriz? Ben ve yönetimin bir araya geldik. Kilis'te toplama kampları vardı. Oraya bir tır un yaptık. Bir tır kumanya yaptık değerli arkadaşlar. Bunları bilin. Bunları gönül rahatlıkla anlatıyoruz. Kilis'e yolladık. Ondan sonra ne yaptık? Bayırbucak'ta sorunlar oldu. Dedi ki onlar bizim önce karakolumuzu yapıyorlar. O zaman Kızılay Başkanımızla görüştük. Bir tır kumanya yaptık Trabzon Fırıncılar Odası olarak. Bayırbucak'a Trabzon Fırıncılar Odası adına, bunu biz de yönetimimiz yaptığı halde bunu Trabzon Fırıncılar Odası adına oraya ilettik. Ne yapmadık? Hiçbir esnafımızı hiçbir yerde şikayet etmedik abi. Her zaman çözüm odaklı olduk. Gittik sorunlarımızı konuşarak hallettik.
Başkanım depremde 1 milyon ekmek yaptım ben.
Oraya geleceğiz abi inşallah. Oraya kadar daha çok faaliyetimiz var. Biz göreve geldiğimiz zaman Trabzon'da değerli arkadaşlar, Esnaf Sarayı diye bir sarayımız var. Trabzon'a Esnaf Sarayı diyorlar ama biz saray demiyoruz oraya yani. Nasıl saraysa küçük küçük odalara sıkıştırılmış, lavaboları, tuvaletleri ortak olan bir yer. Bu esnafa yakışmıyor ya. Bu Trabzon ayıbıdır aslında ya.
Ben zor duyuyorum oradan yani. Güzel bir Trabzon'a güzel bir esnaf sarayı yapmak lazım yani bence de. Orada küçük yer dedik, geldik şu andaki mevcut yerimizi satış opsiyonunu kiraladık. 2+1, 115 metrekare bir yer, içinde mescidi olan, dinlenme yeri olan, başkanlık makamı olan, lavabosu olan, abdest alma yeri olan güzel bu esnafımıza güzel bir yer kazandırdık. Bunu yaparken oranın masraflarının tamamını biz ve yönetimimiz cebinden karşılamıştık.
Ben şahidim başkanım.
Duran abi de bizim binada çaycıdır. Şimdi değerli arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyoruz. Niyet hayır, akıbet hayır. Biz bu yola çıktığımız zaman bazı arkadaşlar dedi ki ya bu böyle geldi, böyle gider. Biz de dedik ki böyle gitmez arkadaşlar. Ya böyle giderse bu ne olacak bu halimiz ya? İşte bugün de burada böyle gitmezin fotoğrafını görüyoruz değerli arkadaşlar. Bu dönemde Süleyman Bey, Süleyman Soylu buradan da selam olsun kendisine. Biz kendisini seviyoruz. İçişleri Bakanımızdı. Suriye'de tabi orada kalıcı konutlar yapılmadan önce top pirket ev projeleri vardı. Biz de o dönemin Sayın Valimizi aradık gitti şimdi. Sayın Valimiz İsmail Bey. Trabzon Fırıncılar Odası olarak değerli arkadaşlar, değerli üyelerimiz. Trabzon Fırıncılar Odası olarak Suriye'de bir tane evimiz var. Trabzon Fırıncılar Odası olarak. Ne mi yaptık? Bunları yaptık işte. Biz geldiğimiz günden beri 12 yıldır Emine Hanım 3 tane öğrencimizi okutuyoruz diyor. Biz her yıl 3 tane öğrencimize burs veriyoruz. Yani bunu 8 ay boyunca veriyoruz. Okul kapandığı zaman kesiyoruz. Yani biz 12 yıldır 3 tane, bizim de gücümüz ona yetiyor. Oda olarak bunu yapıyoruz. Şahsımız tabii dışarıda yaptığımız farklı faaliyetlerimiz var. Biz Trabzon Fırıncılar Esnaf ve Zanaatkarlar Odası olarak Trabzon'da ihtiyaç ailelerimizin 3 tane çocuğunu okutuyoruz diyor arkadaşlar. Yani buralar kamu yararlı olan kurumlardır. Yarı resmidir. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na bağlı olan kurumlar. Biz elimizi gövdemizi taşın altına koyduk. Hem esnafımıza, hem şehrimize, hem insanlığa hizmet etmek derdindeyiz. Bu bir hoş seda bırakalım. Ne olur geldik gidiyoruz yani. Allah ve Resulü'nden sonra en kıymetlimiz olan anne babamızı koyuyoruz. 9 taktanın altına dönüp herkes evine gidiyor. Bak hayat devam ediyor. Geldik bugün burada seçim yapıyoruz. Acımız var mı? Var. Acımızı yüreğimizde taşıyoruz ama bir şekilde hayatta devam ediyor. Bizim derdimiz insanları asla eğitmek değil değerli arkadaşlar. Onları idare etmek. Bizim düsturumuz bu. Herkes evine bir ekmek götürsün. Ne olur yani? Et yiyen de affedersiniz tuvalete gidiyor, çorba içen de birinin damak tadı farklı oluyor abi. Yani değerli arkadaşlar, biz hırsları olan bir esnaf camiası değiliz. Biz alın terini sembol veren bir iş yapıyoruz. Ekmeğimizi ekmekle kazanıyoruz. Allah-u Teala bize nasip etti. Başka ticaretlerimiz de var. Üyesi olmaktan onur ve şeref duyduğum bir camiye Allah beni nasip etti. Buna hamd ediyorum.
İyi ki fırıncı olmuşum, iyi ki sizin gibi dostlarım var, bunu canı gönülden diyorum. Bulunmuş olduğum sektörü seviyorum, işimi seviyorum. Niye? Birebir insanlarla temas halindesin başkanım. Yani her mahallede iş yerimiz var, fırınımız var değerli dostlar. O mahallenin fakirinde, garibanında, herkesin de tanıyorsunuz. Birebir insan ilişkisi yaşıyorsunuz. Ne yaptık? Dedik ki arkadaşlar bizim vatandaşlarımız var, ihtiyaç sahibi. 12 yıldır aklımıza gelen aslında uzun şeyler yazmışım, oradan okumayacağım. Bugün itibariyle bunları tabii belediye başkanlarımıza, sayın valimize, Trabzon'un bürokratına zaman zaman toplantılarında arz ediyoruz, anlatıyoruz. Biz Trabzon Fırıncılar Odası olarak değerli arkadaşlar, değerli misafirlerimiz, günde 4000 tane ekmek Allah rızası için bu şehirde ihtiyaç sahiplerine karşılıksız, bedelsiz dağıtıyoruz. Bunun %80'i kendi vatandaşımızdır. Bu günlük 4000 ekmek dağıttığımızın %80'i kendi vatandaşımızdır. Diğer geri kalan %20'lik kısmı da işte Suriyeli, Afganlı dediğimiz mülteci kardeşlerimizdir. Onlardır yani. Onun insandır yani sonuçta. Fırıncının böyle bir özelliği de var değerli arkadaşlar. Ekmeğini üretir, yanından köpek geçsin ona bir dilim ekmeğini uzatır. Fırıncılık böyle bir meslek. Kutsal bir iş yapıyoruz. Peygamber mesleği fırıncılık. Orhan Gazi Bursa'yı fethediyor. Bursa'da geziyor esnafı, fırıncıları geziyor. Değerli arkadaşlar, fırıncıların bu tek çizginin anlamı da aklıma geldi. Onu da arz edeyim size. Gezerken Hristiyan tabağının